Eylül ayındayız. Yağmurlar başladı. Bu sabah Sakarya'da güzel bir sağanak vardı. Sonra bir ara güneşin yakıcılığını hissettik. Şimdi tekrar hava yağmura döndü, bulutlandı. Muhtemelen bir yağmur daha inşallah gelecek. Bugün 11 ilde kuvvetli yağış uyarısı yapıldı. İstanbul dahil olmak üzere. Ancak zaten geçen yılda Sakarya'da kuraklık yoktu. Marmara iyiydi. Evet, şu anda tabelaları gösterelim. İzmit İstanbul tarafına gidecekler. Şuradan ayrılıyor. Buralar ayrım noktası. Arifiye, Sapanca, Kartepe, Kayak Merkezi Ankara'ya gidecekler. Yolu doğrudan takip edebilirler.
Adapazarı'na gidecekler.
Şimdi ileride Adapazarı, Düzce, Ankara.
İleride
Ankara'yı orada bir daha ayırıyor tabi. Çünkü Sapanca, Kartepe, Arifiye ile Ankara ayrıldı orada. Beraber bir tabeladayken ikinci tabelada ayrıldılar. Kartepe orada da yok. Kartepe'yi buradan götürüyor.
Kartepe ta ilerideki tepe.
O tepe ama buradan da gidilebilir belki ama
Buradan mı?
buradan götürüyor. Arifiye üzerinden götürüyor. Tabi burada Kartepe'nin direkt kayak merkezi. Onu da söyleyelim. Kartepe bir de ilçe merkezi değil mi Kartepe?
Evet.
Orası değil tabii ki. Zaten gözüküyor o yüksek en zirvedeki dağ Kartepe. Sivri bir yeri var orada. Eylül ayı bereketleriyle geldi. İnşallah bütün yurda yağışlar başlar. Bu sene daha bol bereketli bir sene geçiririz. Bu kırmızı ağaçlar, yaprakları kırmızı olan ağaçlar yıl boyunca yaprağını döküyor. Zaten çam ağaçları da aynı özellikle. Sürekli yaprakları dökmüyor. Şimdi bir üstümüzde üst geçit var. Çünkü üstümüzdeki geçit böyle geri gelecek motorlar. Geri gelecek, yolu kaçırdı. Burada yolu kaçırma ihtimali çok büyük olabiliyor çünkü yollar birbirine geçişler üstten alttan döner kavşaklar. Burada hiç yolu bilmeyenler için biraz zor olabiliyor. Justinian Köprüsü'nü gösteriyor, stadyumu gösteriyor. Sakarya uygulamalı bilmiyorum. Bu arada yolun bir özelliği de bu kamyonlar ve tırlar çok geçiyor bu yolda. E5 yolu.
İstanbul bağlantılı bir yol olduğu için İstanbul'dan gelen nakliyeciler buradan çok geçiyor. Cuma namazı çıkışı tam başlamamış. İnsanlar farzı kılıp çıktılar bazıları ama birazdan daha da yoğunlaşacak. Cuma namazından çıkılacak. Bugün Cuma. Eylül ayına geldik. Hava iyice serinledi. Ağustos ayının sıcaklığı kalmadı şu anda. Ağustos'ta iki sıcak yaptı. Temmuz'da ve Haziran'da olmadı o. Böylece yaz mevsimi tamamlandı.
Beşköprü sanayi bölgesi.
Evet, şuradan dikkat edeceğiz. Buradan da Arifiye'den gelenler bu tarafa dönerlerse eğer Şadivan'a geçmeden. Şimdi Beşköprü Sanayi küçük bir sanayi bölgesi var. Şimdi şu Beşköprü'yü gösterelim. Evet, oralar yakın zamana kadar oralarda ev yoktu, boşluktu oralar. Oraları tamamen doldurdular Beşköprü'yü binalarla. Böylece Beşköprü gelişimini tamamladı. Evet, şimdi bu ileride birazdan zaten Goodyear lastik fabrikasını geçeceğiz. Sakarya'daki önemli fabrikalardan bir tanesi. Goodyear'ı geçeceğiz. Otokar biraz daha aşağıda Arifiye'de kalacak. Toyota ise biraz daha arkamızda, bir 8-10 kilometre arkamızda Toyota fabrikası. TÜRASAŞ, vagon sanayi. Bunlar aklımıza gelen.
Traktör. Orada Türk traktör fabrikası var.
Türk Traktörü fabrikası var.
Yazılım noktamız var.
Evet, bahçeleri.
Büyük olarak bahçeler var.
Sakarya'daki Beşköprü sanayi çok da küçük değil ama tabii ki diğer sanayilerin yanında, Erenler'dekilerin yanında küçük kalıyor. Evet, önümüzde bir cami. Orada bir üst geçit. Mecburen gerekli o üst geçit. Orada Cadde 54 hayırlı olsun reklamı. Evet, şu anda cami çıkışı. Elma mevsimi geldi bahçede. Caminin önünde elmasını satmayla çalışan bir vatandaş. Artık yaz meyvelerine veda vaktidir. Yağmur düşmeye başladı bu arada. İlk damlaları. Hava iyice serinledi.
Evet, yağmur artarsa telefonu, videoyu kapatacağız. Islanmasa olur.
Terminal gözüktü orada ama.
Evet, şehirler arası terminal önceki videolarında vardır mutlaka.
Yok, o kadar değil. Otokar fabrikası.
Ha, otokar araba fabrikası da. Uzaktan gördük. Evet, şimdi Goodyear'e doğru geliyoruz zaten.
Yok şurada. Çok büyük fabrika olduğu için buradan başlıyor.
Ha, buralardan başlıyor. Arkaya dönüyor. Evet.
Solu çok uzak. Fabrika 1 kilometre devam ediyor neredeyse. Biraz daha fazla.
Evet, yağmur başladı. Fabrika. Şimdi önce
Biraz daha devam edebiliriz.
evet, yağmur.
Şöyle gösterelim.
Evet, Goodyear'ın burası.
Şu, evet, şu arkasında yeşil yerde
Ha, evet, Goodyear'la otokar yan yana o zaman.
yan yana.
Yan yana yeşillik. Birisi lastik üretiyor, birisi araba üretiyor. Yağmur hızlandı. Goodyear'ın girişini görelim. İş Bankası da varmış Goodyear'de. Demek ki maaşı oradan alıyorlar. Evet. Goodyear'e geçtik. Arabalar vızır vızır devam. Şu anda arabaların içinde olmak tabii biraz daha yağmur hissetmiyorlar. Motor üstünde biraz daha yağmur geliyor ama birazcık ıslanmakta da sıkıntı yok. Yeter ki rahmet yağsın. Şimdi yemyeşil Sakarya'nın aşağılardaki yeşillikleri görüyoruz. Her taraf yemyeşil. Bu yağmurlar yağdıkça da zaten yeşil kalmaya devam ediyor Sakarya. Sakarya'nın özelliği, iklim özelliği bu. Şu ağaçların büyüklüğü, devasallığı, hepsi Allah'ın rahmeti sayesinde, yağmurlar sayesinde. Evet, Eylül ayı yağmurlar başladı. Hemen üçünde çok fazla üzmedi bizi. Şu anda hızlandı, videomuzu kapattık.